Karadeniz'in hırçın sularının kuzeyinde kadim bir efsane yankılanır. Erkek egemen bir dünyaya meydan okuyan savaşçı ruhlu kadınların destanıdır bu. Amazonlar tarihin tozlu sayfalarından günümüze uzanan bir gücün sembolüdür. Bu belgesel onların gurur dolu hikayesini, gizemli varoluşlarını ve destansı mücadelelerini gün yüzüne çıkarıyor. Anadolu topraklarında yeşeren bu eşsiz medeniyetin izlerini süreceğiz. Amazonlar sadece savaşçı kimlikleriyle değil, aynı zamanda anne, lider ve bilge kadınlar olarak da anılırlar. Onlar gücün ve zarafetin birleştiği kendi kaderlerini yazan kraliçelerdi. Anadolu kadınının yüzyıllardır süregelen direnişinin ve gücünün kökleri belki de bu efsanevi Amazon mirasında saklıdır. Bu topraklar tarihin en güçlü kadın figürlerine ev sahipliği yapmıştır. Amazonların kökenleri tarihçiler ve arkeologlar için hala çözülememiş büyük bir sırdır. Onların varlığına dair efsaneler ve arkeolojik bulgular bu gizemi daha da derinleştirir. Ancak son yıllarda Samsun'un Terme ilçesi civarında yapılan arkeolojik kazılar bu sır perdesini aralamaya başladı. Bölgede bulunan savaşçı kadınlara ait mezarlar Amazon efsanesine somut kanıtlar sunuyor. Bu mezarlarda ok uçları, bronz aynalar ve tunç kalkanlar gibi savaşçı eşyaları gün ışığına çıkarıldı. Bu buluntular kadınların sadece günlük yaşamda değil, savaş meydanında da aktif rol oynadığını gösteriyor. Amazonlar belki de dünyaya eşitlik fikrini ilk kez taşıyanlardı. Onlar kadın ve erkeği doğanın iki tamamlayıcı gücü olarak görüyor, bu iki gücü dengeleyerek bir toplum inşa ediyorlardı. Efsaneye göre Amazonların başkenti Themiskyra, Yeşilırmak Deltası'nın yakınlarında bugünkü Terme Ovası'nda yer alıyordu. Burası tanrıçaların kenti olarak anılan kutsal bir yerdi. Güneş doğarken nehre girip ışığın zaferi için dua etmek onların günlük ritüellerinden biriydi. Doğa ile iç içe, evrenin döngüsüne saygı duyarak yaşıyorlardı. Amazon toplumunda evlilik zorunlu değil, kişisel bir seçimdi. Her kadın kendi evine, kendi ordusuna ve kendi yasalarına sahipti. Bu da onların bireysel özgürlüklerine verdiği önemi gösteriyordu.
Bu kadın egemen düzende kız çocuklarına doğar doğmaz yay verilirdi. Erkek çocuklar ise kabilenin devamlılığı ve barışçıl ilişkiler adına çevre kabilelere gönderilirdi. Yunan destanlarında Amazonlar genellikle düşman ve barbar bir halk olarak tasvir edilir. Bu anlatılar Batı dünyasının Amazonlara bakış açısını şekillendirmiştir. Herakles'in kraliçe Hippolyta'nın sihirli kuşağını çalması, Yunan mitolojisinde bir kahramanlık eylemi olarak yüceltilir. Bu olay Batı kültüründe gücün ele geçirilmesi olarak yorumlanır. Ancak Anadolu'nun kadim bilgeliği bu kuşağı farklı yorumlar. Kuşak kadim bir kadınlık simgesiydi. Doğurganlığı, gücü ve bilgeliği temsil ederdi. Bu nedenle kuşağın çalınması kadının simgesel gücünün gaspı olarak görülür. Bu, kültürel bir çatışmanın ve farklı değer yargılarının bir yansımasıdır. Karadeniz köylerinde hala kullanılan kadın kılıcı deyimi, Amazonların mirasının günümüze uzanan bir yankısıdır. Bu ifade, güçlü ve cesur kadınları tanımlamak için kullanılır. Amazonlar için savaş bir öfke patlaması değil, bir ritüeldi. Onlar savaş meydanına strateji, disiplin ve kutsal bir amaçla çıkarlardı. Atlarıyla uyum içinde hareket eder, uzun menzilli yaylarını ustalıkla kullanırlardı. Zekice taktikleri ve çeviklikleri onları yenilmez bir güç haline getirirdi. Efsaneye göre bir zamanlar Pers ordusunu nehir kenarında kurdukları bir tuzakla bozguna uğratmışlardı. Bu olay onların askeri dehasının bir kanıtıdır. Bu büyük zaferin ardından Persler Amazonları saygıyla anmaya başlamış, kadın gibi savaşmak deyimi cesaret ve ustalığın bir ifadesi olmuştur. Amazonlar doğanın derin bilgisine sahipti. Bitkilerden ilaç yapar, ay takvimine göre yaşar, evrenin ritimleriyle uyum içinde hareket ederlerdi. Gökyüzünü gözlemleyerek savaş düzenleri çıkarır, yıldızların konumundan faydalanırlardı. Bu da onların ilk astronomik topluluklardan biri olabileceğini düşündürüyor.
Yay, onlar için sadece bir silah değil, aynı zamanda yaşam döngüsünü temsil eden kutsal bir semboldü. Doğumdan ölüme sürekli bir akışı ifade ederdi. Kalkanları koruyucu ana rahmini simgelerdi, güvenliği ve yaşamın kaynağını temsil ederdi. Savaş ise ruhun özgürleşmesi ve adaletin sağlanması için bir araçtı. Amazonların son büyük kraliçesi Penthesileia, Troya Savaşı'na katılarak adını tarihe yazdırdı. Kardeşi Antiope'nin intikamını almak için bu büyük savaşa dahil oldu. Savaş meydanında Yunanların en büyük kahramanı Achilleus'la karşı karşıya geldi. İki efsanevi savaşçının mücadelesi destanlara konu oldu. Achilleus, Pentesileia'yı öldürdükten sonra onun yüzüne baktığında büyük bir pişmanlık ve aşk hissetti. Bu an savaşın anlamsızlığını gözler önüne serdi. Bu karşılaşma savaşın sadece adaletin değil, aynı zamanda ego ve hırsın bir savaşı olduğunu gösterdi. İnsanlık bu trajik olaydan önemli dersler çıkardı. Amazon Krallığı zamanla yavaş yavaş ortadan kayboldu. Belki de iç çatışmalar, dış baskılar ya da doğal felaketler onların sonunu getirdi. Ancak Amazonların mirası tamamen yok olmadı. Göç edenler, yerli halklarla karışanlar Anadolu'nun KadınGücü geleneğini sürdürdüler. Bu kadınlar Amazonların savaşçı ruhunu, bilgeliklerini ve liderlik vasıflarını yeni nesillere aktardılar. Onların hikayeleri Anadolu'nun kültürel dokusuna işlendi. Tokat, Samsun ve Sinop çevresinde bulunan savaşçı kadın mezarları, Amazonların varlığına dair somut kanıtlar sunmaya devam ediyor. Bu buluntular efsaneyi gerçeğe dönüştürüyor. Anadolu'nun her köşesinde kendi kaderini çizen, ailesine ve topluma liderlik eden kadınlar var. Onlar Amazonların ruhunu taşıyan modern kraliçelerdir. Bu belgesel Amazonların sadece bir efsane olmadığını, aynı zamanda Anadolu'nun derinliklerinde kök salmış bir gücün ve ilhamın kaynağı olduğunu gösteriyor. Onların hikayesi geçmişten geleceğe uzanan bir çağrıdır. Belki Amazonlar tarih kitaplarında bir dipnot olarak kaldı. Ama Anadolu'nun her rüzgarında, her dağında, her kadının gözlerinde hala onların ışığı parlıyor. Bugün güçlü kadın dediğimizde aslında Themyscira'nın torunlarını anıyoruz. Onlar sadece savaşmadı. Bir medeniyet kurdu, bir fikir yaktı. Eşitliğin, cesaretin ve özgürlüğün ateşini. Ve o ateş binlerce yıl sonra bile bu topraklarda sönmedi. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.